Aman tanrım! Kendimize güzel bir silah bulalım.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Kaçın!
Hadi be!
Bana silah lazım, silah! Gel beni al!
Kurbanın olurum senin.
Şimdi yalnız kaldık Petro.
Mangal köpeği neredesin? Erkeksen çık karşıma dövüşelim. Çık diyorum kalleş köpek, neredesin? Çık meydana! Buradayım.
Bir kurşunla iki kuş, enayi kuşlar.
O çocuk.
Ne dedin?
Daha da güzel çocuk.
Yarrak!
Aa sesler duydum, seni gördüm. Seni gördüm.
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Gel gel. Alnımızda enayi yazmış, kusura bakma. Ya isim benzerliği ya korsan cenaze, ikisinden şüphelendim.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Allah Allah. Nerede bunlar ya?
İndir elini. İndir. İndir lan.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Bakın.
Kimsin sen? Battal Gazi'nin oğlu Seyit Battal.
Bunların hala arkadaşı var.
Buradayım.
Sen kime vuruyorsun? Kaçın!
Şerefsiz Saffet. Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim.
Hoş geldiniz.
Bana bak, bana bana. Bana bak. Kim bu bir saniye dur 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 dur. Ulan ne kadar arkadaş adamı bunaltıyorsunuz.
Şerefsize yumruk atmak lazım.
Hayır.
Bir, bir, bir bok kokusu mu var?
Sen ne havalı şeysin lan Kozbişov.
elli kuruş versene.
Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Coşkun bir sel gibi onların üzerlerine akacağız. Ruhsuzsun lan, namussuzsun lan, gavatsın lan, pezevenksin lan.
Ulan bunlar hakikaten keriz be.
Ay korktum be.
Geliyor. Hazır mısınız?
Ya ölmüş oğlum, yazık.
Ver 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 ver.
Erkeksen çık meydana!
Neden bu şekiller?
Allah Allah, nerede bu ya?
Avlanmaya hazırlanırken yılanlar da tuzaklarını kuruyor.
Yaşar hazırlanıyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Çekme bizi ammoğlu. Niye lan ammoğlu? Bizi beğenmez ammoğlu.
Bayan mısınız acaba?
Şerefsiz, ne işin var burada?
Canını almaya geldim.
Lan ölmezsin! Lan lan ölmezsin! Ne oluyor lan?
Bana yaklaşmayın.
Buranın uç beyi benim.
Sen ne gerizekalısın?
Şunun kafaya bak hele. Şu kafaya bak lan.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ya.
Bakın.
Ya sen gerizekalı mısın?
Bakın.
Taksi lazımdır abi.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Evet, gördüğünüz gibi orospularının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak fıs yaparak gidiyorlar oradan.
Taksi lazımdır abi.
Abi mumya yatar mısın? Dört numara.
Ah canım kardeşim, sen benim en iyi arkadaşımsın.
Haklı. Eyvallah.
Abone olun oğlum.
Awesome. Awesome.
İntihar etti ya.
Hayır. Hayır olamaz.
Güzel karı! Karı!
Defol şuradan kus.
Benim var ya kulağını tırnak makasıyla keserim.
Sen ölmedin mi ya?
Kim bu, bir saniye dur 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 dur.
Abla ne yapıyorsun abla?
Geliyorum. Eyvah gene geliyor.
Ne olur vursun gözünü seveyim. Maskara olduk anasını satayım.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır. Onun için bu yılanlar dünyanın en zehirli ve hayvanlardır. Bu yılanlarla aslında bunlar kobradır. Evet, kobra.